Üf, çok sıkıldım, Roblox diye bir oyun varmış, yükleyeyim bari.
Y Clur.
Robux diye bir şey varmış, satın alayım bari.
Sat Olive Avatar Yappa.
Gruba biri istek atıyor, alayım mı?
Berksal Der.
Selam.
Berkselim Der.
Neyse. Face Real yapalım mı?
Berksola Der.
Neyse, fazla uzatmayalım. Ben Ada 19 yaşındayım, bu ben.
İyi bu ne, ben daha iyiyim.
Seni de göreceğiz Zehra Hanım.
İyisin.
Analar neler doğurmuş be.
Be.
He işte.
I kendin o kart güzel.
Ben Açelya, 18 yaşındayım, bu ben.
I.
Bu güzellik şaka mıdır?
İyisin.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Kanka oha yavaş.
Utanır.
Ben Deniz, 20 yaşındayım, bu ben.
İyisin.
Kakamda kokum.
Orangutan bok suratlı bu. Ne biçim surat, iğrenç.
Seni göreceğiz köpek.
Ben Ecem, 18 yaşındayım, bu ben.
Çok iyisin kızım, yakıyorsun.
İyisin.
Ren.
Ay bu ne köpek suratlı.
Deniz.
İyisin oldu mu?
Yaptığını beğendin mi Deniz, git özür dile.
Uf iyi. Drama Queen.
Aa,
Ne bağırıyorsun be?
Korktum.
Neyse, özür dilerim.
Okey. Affettim de gruba dönelim. Merak etmişlerdir.
Üf, nerede kaldılar bunlar?
He sonunda, hadi Face Real'a devam.
Denmer 21. Ya somdayım, bu ben.
İyisin.
Ben Poyraz, 21 yaşındayım, bu ben.
İyisin.
Shrub and AMA. Dicket Eden LMEYIN. Ben Zara, 17 Yandame Buben.
Berks G Ella.
Neek Liar Sunus B.
Gerçek yüzünü at yoksa gruptan atarım.
Of Tamam.
System Alia Kisi Princess Nepkisini Grup Den ATT.
Ben çıkıyorum, geç oldu, bay bay.
Bey bey.
Açelya'yı arayayım. Alo kanka, yarın herkesi bizim eve çağır konu.
Okey kanka.
Yarn Ola.
Hoş geldiniz.
Herkes HG der V Yeri Gerla.
Ben bir tuvalete gideceğim, nerede?
Dümdüz git sağda.
Tamam. Sanırım burası.
Kanka,
Ne oldu kanka?
Ben sanırım Açelya'dan hoşlanıyorum ama söyleyemiyorum.
Kanka söyle gitsin.
Ya o benden hoşlanmıyorsa?
O zaman ben söylerim ama cesaretin varsa sen söyle.
Okey, ben söylerim.
Gel gidelim de söyle.
Okey kanka, geliyorum.
Geldik.
Açelya.
F.
Benimle sevgili olur musun?
E evet.
Arkadaşlar biz de dela sevgiliyiz.
İyi. Neyse geç oldu, yatalım.
Oda biraz uyuyayım. Artık hadi çok geç oldu.
Oda burası, hadi yatalım.
Okey.
Burada tek yatak var, ben nereye yatacağım?
Yerde.
Ne?
Beğenemediysen git evine.
Ufiye.
Yurla V Saba Ola.
Kalk.
Kalktım bücür.
Bana bücür deme.
Tamam, sakin prenses.
Salak mısın?
Hayır.
Uzatma, hadi kalk.
Kalk hadi.
Kalktım.
Gel salona gidelim.
Ah!
Ne bağırıyorsun gene?
Neden yataktasın?
Yerde belim ağrıdı, ben de yatağa çıktım.
Neyse, en azından yastık var arada, kalk. Hadi.
Herkes nerede, herhalde kapının önündeler, neyse gideyim.
Bey bey.
Herkes Baby Der.
Ben artık odama çıkayım. Roblox oynayayım.
Oyuna Gyrer.